Satranç turnuvasında Mareşal Mustafa Kemal İlköğretim Okulu'nda nasıl birinci oldum yaz. Yazın.
Oy.
İyi dinleyin. Herkes size bu bilgiyi vermez. Herkes size bu bil... Ömer on kişi abonelik hediye etmiş. Olayı anlatacağım şimdi. Arkadaşlar. Ice Cream Rocks on kişi abonelik hediye etmiş. Dostum teşekkür ediyorum. Sağ olun. Var olun. Buradasınız. İyi dinleyin bunu. Dur bunu bu videodan sonra yapacağım. Bekleyin. Karıştı amına koyayım. Çok fazla içerik. Ne anlatacaktım ben ya?
Satranç.
Satranç ha. Arkadaşlar Mareşal Mustafa Kemal İlköğretim Okulu'nda e, bir tane içecek vardı. Adı neydi? Meyve suyu. Ama böyle Ersan gibi.
Link.
Yok yok Ersan gibi bir marka. yirmi kişiye abonelik hediye etmiş. Ice Cream Rocks buradasın. Dayı şuradasın. Yok pardon buradasın. Meyöz. Ananı sikeyim. Helal. Meyöz.
Beyaz ne?
Altılı meyöz verilecek kazanana. Baba.
Oy.
Baba sinirli. Çok gergin. beş maç kazansam şampiyonum. Yaptığım hamleye olayı anlatıyorum. Bir tane piyon yiyorum. Rakip mesela piyon yemiş. Ice Cream Rocks. elli kişi abonelik hediye etmiş. Anlatayım da dayım bak. Buradasın. Cansın. İyi ki varsın. Buradasın. Tamam mı? Şimdi bak. Niye Gobs amına koyayım bu figürler? Allah Allah. Şimdi bak anlatıyorum. İyi izleyin. İyi izleyin ama. Anlatmaya devam edeyim ben. Amına koyayım bu şimdi... Neyse biz devam edelim. Orospu çocuğu konuşacağına oynasana.
At çevir.
Sikeceğim belanı artık ya. Konuşacağına oynasana ya.
Feda mı geliyor?
Bak şimdi izle. Ben niye satranç oynuyorum oturdum geri zekalı gibi ya.
Bu arada meydan okudu da. İlçe birincisiymiş.
İlçe birincisi miymiş? Bekle.
Aynen.
Orospu çocuğu böyle bir satranç oynamam var. Yayındayız diye yayının süresini sikmesine mi oynuyorsun ya? Amına koyduğum. Yayının süresini sikmek adına oynuyor ya dayı.
Gelişelim ben.
Dayı bu bot. Yapay zeka mı bu? Sofya'nın ta anasının amını sikeyim. <laughs> O Sofya'nın da anasının amını sikeyim. Bekleyin. Ee, Sofya'cığım şaka bir yana. Ee, bekle.
Oy çatala bak.
Kontrol. Mesela bunu yedim ya dayı. Adamın kalesini yedim.
Aha.
Bir tane taşını yiyordum adamın dayı. Bak dinle dinle. Bir tane taşını yiyordum. Taşını yedikten sonra öğle arasında otuz dakika hiç kıpırdamadan bekliyordum. Bak ciddi ciddi oros bak karşıdaki zırlıyor, ağlıyor, oyna oyna süre tıklatma da yok. Bekliyorum amına koyayım. otuz dakika bir tane taş yiyip ve puandan kazanıyorum. Full puandan böyle kazana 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 altılı meyoz kazandım. Siktim attım bak. Neyse şu maçı bir yeneyim dayılar. İzin var mı? Oyna orospu çocuğu. Ya bu mal amına koyayım ya.
Aha.
Arkadaşlar aptal bir botla oynuyoruz ya. Mert A Beautiful Death'in ekibindeki çocuk gibi oynuyor. <laughs> Mert'in ekipteki çocuk gibi oynuyor amına koyayım ya.
Bir hamle mat. Bir hamle mat.
Hangisi?
Yok ki bir hamle.
Salak.
İki hamleymiş.
İki hamle mat mı? Nereden mat?
Veziri sür dayı.
Mat.
Oy!
Barbar. Yat aşağı sikmeyeyim belanı barbar. Tüzen Kırca Swaggybark.
Modluk görevimi başarıyla yerine
Ne bu?
<laughs>
getirdiğini düşünüyorum.
El Profesör.
Ee, kendisi de yani
Yani şimdi ben karizma bir an yaşadım diye.
tankladı o şeyi.
Aynen aynen aynen. Aldı.
FETÖ'cü müymüşüm lan ben? Be, kaç, kaç yıl önce bu? Bu yedi yıl önce sanırım ya.
Aldı üstüne. Peki Straw
Bu yedi yıl önce mi?
nasıl böyle bir şey koyabiliyor bunlar?
Abi Strawpoll değil ki.
Ne?
Dayı bunun dönemi geliyor bu arada.
Strawpoli diyor.
Ne düşündüğünü söyleyeceğim.
Strawpoli de değil.
Hmm.
Ananı sikim, Elo'ya bak. Köpek Elo.
<laughs> Yaşan dayı zaten.
Köpek Elo'da oynuyormuşum. Ananı sikim.
Bunlar şey trolling abi, bunlar yaparlar böyle şeyler.
Bir de bakmadan oynuyorum gerizekalı gibi. Burada ne düşündüğümü kaç yılında söyleyeceğim. Arkadaşlar burada ne düşündüğümü sizden saklayacak değilim. iki bin yirmi dört Şubat'ında burada ne düşündüğümü söyleyeceğim. Atmayın, çok komik bir emot. Millet muhabbet ediyor. Milletin chatine bu atılıyor ananı sikim. Hmm. Bizim emotlar o kadar başka chatlerde kullanılıyor ki amına koyayım böyle çok komik bir an yaşanıyor. Ananı sikeyim.
Geçen de banladım işte. Ben banladım.
Ya kapat, utanç verici ya. Sevgili YouTube, görüyorum ki izleyenlerin yüzde altmışı takip etmiyor. Hemen takip edip aramıza katılabilirsin.